Önceki videolarımda gölete gitmeyi göstermiştim. Göletten yol ayrımını da göstermiştim Kirazlı Manastırı'na. O yoldan takip ediyorsunuz o yolu. 2,5-3 kilometre kadar falan takip ediyorsunuz. Bu yoldan devam ediyorsunuz. Şimdi çoğu arkadaş bir yerde karıştırıyor. Belli bir yere geldikten sonra yolu karıştırıyor arkadaşlar. Şöyle anlatacağım şimdi. Bu yolun bitimi gelecek. Yol bittikten sonra yol aslında üçe ayrılıyor. Evet, bu arada da bir şahin gördük. Evet, şimdi şu yola geldiğimiz zaman ay canım benim, ay benim kızım, sen ne arıyorsun burada benim güzelim? Maskara. Evet arkadaşlar <laughs> devam edelim şimdi. Anlatayım. Şimdi Ballıpınar istikameti var. Burası denize iner. Ballıpınar köyüne iner. Ondan sonra şimdi göreceksiniz zaten. Şurada ayı levhası vardır. Burada karşıya bir yol gider. Oraya gitmiyorsunuz. Soldaki yola devam ediyorsunuz. Soldaki yola devam ediyorsunuz. Şurada bir tane piknik yeri var. Yine sola devam ediyorsunuz. Bir köprüden geçtikten sonra köprü gibi burada bir yer var. Köprüden de geçiyorsunuz. Bu yolu takip ettikten sonra burada yol ikiye ayrılıyor. Evet, soldaki yola giriyoruz. Soldaki yolu takip ediyoruz. Buradan yine sağdaki yola giriyoruz.
Ve Kirazlı Manastırı'na gelmiş oluyoruz. Manastırın tarihini de farklı bir videoda anlatırım arkadaşlar. Şu an manastırın içindeyiz.